Akhisar'dan çok yakında fetih muştusunu alacağız inşallah.
İnşallah.
O vakte kadar oba civarında kuş uçurtmayacağız.
Aşhane ve şifanenin içine de dışına da nöbetçi alplar koyduk ana. Ne olur ne olmaz diye.
İyi, iyi kızım. Aman diyeyim. Hiçbir zafiyet olmayacak. Moğollar bu. Ne alçaklık edecekleri belli olmaz.
He ya, Cergudayım hep anlatır o nökerlerin caniliğini. Tövbeler olsun nasıl içlerine durmuşum der hala.
Cerkutay Bey Moğol muydu?
He.
Yani şaşırdım. O cani Moğollarla bir değil.
Kimin ne olacağı belli olmaz öyle Fira. Sen de Tekfur Kalesi'nden geldin.
Meryem'den hala haber yok mu?
Destur var mıdır Bala Hatun?
Gelesin.
Bala Hatun. Meryem bacıyı bulmuş Alplar. Söğüt'teymiş.
Gelsin.
Buyruk senindir Bala Hatun.
Söğüt'te ne arardın Meryem? Bizden habersiz. Nereye obadan çıkarsın?
Bağışlayın Bala Hatun. Ben Moğollar gelince korktum.
Ağlamayasın Meryem kızım. Al hele. Şimdi tane tane anlat. Belli ki çok korkmuşsun.
Neneme sığınmak istedim Bala Hatun. Başka kimsem yok ki. Mezarına gittim. Sarıldım biraz. Çok özledim nenemi. Ama söz, bir daha haber vermeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Bu seferlik yaşına bilmezliğine veririm Meryem. Ama gayrı korktuğun vakit yanımıza gelesin, he mi? Neneni ziyarete gitmek istediğinde de ablarla bir gidersin.
Sağ olun Bala Hatun. Allah razı olsun. Ben Allah hiçbir kulunu kimsesiz bırakmasın.
Meryem, sen kimsesiz değilsin. Ana, müsaaden olursa Meryem yarenim olsun isterim.
Esen mı? Ben çok isterim.
Müsaadem elbet vardır kızım. Bundan gayrı Meryem senin yarenin olsun. Yanında, yörende dursun.
Vazifemi layığıyla yerine getireceğim Bala Hatun.